Arkadaşlar Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir G T A beş bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde eee, G T A beşte sonsuz paramız olursa neler yapabiliriz? Bugün bunları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videoda eee, hiç paramız olmazsa neler yapabiliriz eee, adlı bir video çekmiştik ve bu sefer sınırsız paramız olursa ne olur? Onu inceleyeceğiz bugün. Görüyorsun şu an e, sıfır dolarım var ama menüden hemen e, şuradan kendimize para ekleyebiliyoruz. Mesela şimdi benim e, param sıfır ama çok para eklerseniz e, oyun hata verebiliyor. Ben o yüzden şöyle bir on dolarla ba-, yani on milyon dolarla başlayalım diyorum. Evet, on milyonu kabul etti oyun. Görüyorsun şu an on milyon dolarımız var. Mouse takip ederseniz görürsünüz. Şimdi on milyonla tabi, e, paramız olduğu için arkamda görmüş olduğunuz ev olab ya bizim olabiliyor. Çünkü nasıl olsa paramız var ya, yani böyle lüks evlerimiz olabiliyor. Ee, arabamız, arabamızın da zaten benzini var ama arabayla gitmeyeceğim bu sefer. Şimdi G T A beşte, e, zengin olursak neler yapabiliriz? Ee, onu düşünmeden önce ben şöyle bir kendime bir araba alayım diyorum. Nasıl olsa para bol baba. İstediğimiz aracı alabiliriz. Şuradan Legendary Motorsport'a girelim. Yani spor araçlardan. Gözüme çarpan bir araç. Mesela şu Grito Turismo bayağı hoşuma gitti. Buna da kırmızı renk yakışır aslında.
Cannot wait.
Evet, beş yüz bin, e, dolarmış. Tabii bizim için önemli değil. Nasıl olsa bizim paramız var. İstediğimiz zaman da paramızı yükseltebiliriz. Şimdi ben, e, kendi arabamız var ama kendi arabamız o kadar hızlı değil. Şimdi bir yerden araba çalsam çok mantıksız olur. Nasıl olsa paramız var. Yani polis çağırmaya da falan gerek yok. O yüzden ben şöyle kendime güzel bir araba çekeyim şu menüden. Bak şu mesela bayağı hoşuma gitti. Şimdi, e,
Hey there!
evet görüyorsunuz her şeyi sıfırladım. Param, e, param var ama silahım da yok. Şimdi silahçıya gidelim. Şöyle bir, e, silahçıda neler var diye bir bakalım. Hemen şu silahçıya bir gidelim. Zenginiz baba, yani sıkıntı yok.
Yani zengine sıkıntı yok. Şimdi silahçıya bir gidelim. Ee, hangi silahlar var bir bakalım. Silahımız yok ama paramız bol baba, yani ne sıkıntı var? Hiçbir sıkıntımız yok. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, sizin sınırsız paranız olsaydı neler yapardınız?
That is your name now, right?
Ee, yorumlara yazın lütfen. Ee, ben mesela ilk başta lösemili hastalara falan yardım bağışı yapardım. Sonra dünya turu yapardım. Yani gezerdim her tarafı. Yani sizler neler
I hear that new Crow
Come in,
yapardınız yorumlara yazın.
hot.
sir. Whatever. Tell me, you after something to use on yourself or others?
Görüyorsunuz son silahlara geldik. Silahçıya geldik. Bir silahlar var ha. Abi tekleri boş ver. Zaten benim param var. Pompalıyı da geç. Of bak şu sniper güzelmiş. beş bin dolar diyor ama ne fayda.
Now, if you need advice, I am a weapons expert.
Bizim zaten paramız var. Ve şuradan şunları da ekleyelim. Of. Of altın. Altın. O şu, şu da güzelmiş. Of Combat G. Bu da efsane ha. Al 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 al. doksan iki dolar diyor, bizim için hiçbir şey abi. Paramız azalıyor ama çaktırma, gene e, yükseldiriz.
Quite a selection, huh?
Nasıl olsa paramız var baba. Şöyle eklentilerini falan da koyalım. Of bunu da altın yap.
Now, don't get too crazy with that, you hear?
Efsane oldu ha. Müthiş silahlar aldık. Şuradan bir de en pahalı armoru alalım.
Dangerous world.
Zaten paramız var baba.
That will help.
Sıkıntı yok. Askeri armoru da aldık.
Buy a robber with my shit. Whatever.
O silahlarımıza bak. Birkaç deneme yapalım bakalım. Fena vuruyor, fena vuruyor. Fena vuruyor, fena. Şu silah deneyelim.
Ain't this a barrel of fun?
Of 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 of.
Spare change for a hundred and fourteen.
All right, go, people!
Efsane vuruyor, efsane. Şuna bak. Evet, silahçılardan da böyle silahlar alabiliyorsunuz.
Yeah, I guess that's that, motherfucker.
Bu arada benim ee, şeyim gelmedi. Arabam niye gelmedi ya? Şuradan kendimi bir öldüreyim, ondan sonra gelir diye düşünüyorum. Nasıl öldüreceğim? Tabii şöyle öldürebilirim. Şöyle paraşütü açarsınız. Şöyle yaparsınız ve tak gelirsiniz. Öldükten, öldükten sonra bayağı bir zaman geçtiği için herhalde e, arabamız garajımıza gelir diye düşünüyorum.
Gelmedi mi lan daha? Ah geldi bak. Thank you for your Mister Desenta your new Turismo. Ha ben delivered your garage. Ha garajınıza geldi diyor. Aracınız diyor. Ben şuradan e, param bayağı azalmış ya. Hiç hoşuma gitmedi. Tak yükselteceksin bak. Şuradan yüz milyon yapacağım dur. Of paraya bak. yüz milyon. Yuh. Şu paraya bak. Hemen şöyle garajımıza gidelim. Ee, o arabamızı bir alalım bakalım. Abi oraya bakar mısın ya? yüz milyon abi, yüz milyon. İsterseniz arttırın, sınırsız para yapın baba, sıkıntı değil. Nerede o yeni aracımız? Of. Bak başka araçlarımız da varmış. İki tane süper aracımız var. Bir de bisikletimiz varmış. Of, bu efsane ha, Turismo. Bir de şöyle modifiye yaptıralım bunu ya. Aracın sesi manyak. Aman arabayı da çarpıp gidelim ya. Aman para bol nasıl olsa modifiye ettiririz, sıkıntı yok. Uf, araç efsane. Araç efsane ha. O yeşil araç da güzelmiş. Evet.
What can the best mechanic in L S do for you?
Rocky Turismo R. Aracın duruşu bayağı manyak. Evet, repair yap.
Better than when she came in, that's for sure.
Her şeyin en sonu yapacağım baba. Para nasıl olsa bol.
You got some beef with the Ballas or something?
Yap gitsin. Bunu geç, bunu geç, şöyle yap. Şöyle yap. Ee, bunu da bir red yap. Bunu da şöyle yap. Ha, rengi kalsın, güzel rengi. Spoiler yap baba.
That's a beauty right there.
Süspansiyon yap. Şöyle yaptım. Transmission yap. Turbo kesinlikle.
Can't go wrong with a little extra under the hood.
Ee, tekerlekler güzel. Windows'u da şöyle yap. Evet, aracımız müthiş. Oha, araca bak. Uf, bayağı uzamış o. Bir de isterseniz şeye gidelim, kıyafetçiye gidelim. Nasıl olsa zenginiz baba. İstediğimiz kıyafet alabiliriz. Hemen gidelim. Oğlum aracı direkt çarptırmayı mükemmel. Ama paramız nasıl olsa bol ya. Hatta benim param azalmış ya. Niye böyle Oluyor. Diyeceksiniz ve hemen şuradan attıracaksınız tabii ki de. Lan oğlum oyun hata verdi lan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Oyun hata verdi, en son burada kalmıştık biliyorsunuz. Neyse ben başka parayla oynamayayım. Zaten görüyorsunuz oyun hata verdi. doksan dokuz milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz elli bir dolarımız var. Daha fazla da bence parayla oynamaya gerek yok.
Watch
Çünkü oyun hata verdi gördünüz.
Suit yourself. I got a modeling audition.
Buradan bir de kıyafetçiye bakalım bakalım. Ee, yani
Cancel our appointment.
I know.
nasıl kıyafetler falan var.
The guy said it's gonna be really sensual.
Bu arada F sekize basınca menü açılıyordu. Menü hata verilen açılmıyor bak.
Hi there.
O burada spor çeşitleri var. Yani spor tişörtleri var. Şuna giy, şu beyaz tişörte giyince var ya, Michael'ı genç anımsatıyor ha.
Those are selling like hotcakes.
Beyaz tişört Michael'ı genç anımsattı. Oha, hepsi bende varmış lan. Tabii yani zengin olursanız bütün takım kıyafetler sizin elinizde olabilir değil mi yani? Güzelmiş ha. Uf. Bayağı hoşuma gitti.
Is that his house? You think that's okay?
Bye. Enjoy your purchase.
I met him in the park.
O kadar paramız var, o kadar ins-, bak o kadar paramız var ki polisler bile bizi kafa, kafaya takmıyor.
Great. Talk to you later.
Para çırpan oldu yalnız ha.
Ooh, too close!
Evet çarptık ama bir şey olmaz. Nasıl olsa para bol. Tamir ettiririz. Şöyle polislerin yanına gidelim bakalım polisler bize bir şey yapacak mı? Para, e, para bizde olduğu için bir şey yapamazlar herhalde. Bak. Ben Silver'lar.
I'm sorry about that.
Ulan ben Los Santos'un en zengin adamıyım. Bütün maaşlarınızı ben veriyorum lan.
You should get some help with that personality of yours.
Bana karşı dürüst olacaksınız, saygılı olacaksınız, anladın mı? Bütün paralarınızı ben veriyorum ha. Maaşlarınızı daha doğrusu.
Come on! Kill me, I need something to talk to my shrink about.
What the fuck?
You make me wanna puke.
Bu ne lan? Topal mı olmuş bu?
You happy now?
Holy shit!
Come on then!
O polisler bile bir şey yapmıyor. Biz zenginiz oldu, zenginiz ondan. Hı.
I'm sorry. Neyse arkadaşlar, polis apa, e, polis karakolunun oradan sizlere hoşça kalın diyelim. Yani G T A beşte sınırsız para olursa neler yapabileceğimizi gördük bugün. Her şeyi yapabiliyormuş, yapabiliyormuşuz. Hatta bugün bütün e, şirketleri almışız, görüyorsunuz. Her taraf yemyeşil yani, bunları bütün hepsini almışız paramız bol olduğu için. Neyse, videomuzu burada noktalandırıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.